Sahip olduğun coinleri bedavaya çoğaltmak ister miydin? Binance uygulamasının kolay kazanç özelliğiyle birlikte Binance'deki sahip olduğunuz coinleri belirli bir süre kilitleyerek adetlerini çoğaltabiliyorsunuz. Gelin hep birlikte nasıl yapılır bakalım. Binance borsasına tıklıyorum. Mor butona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Karşıma Simple Earn diyor. Yani basit kazança tıklıyorum. Eğer bunların herhangi biri sizin cüzdanınızda, yani Binance'de tutuyorsanız bu basit kazançtan yararlanabiliyorsunuz. Bakın Mina yüzde on beş basit kazanç sağlıyormuş. Hemen tıklıyorum Mina'ya. Subscribe dedim. yüz yirmi gün boyunca bu yüz tane Mina'yı kilitlemek isterseniz beş tane Mina veriyor. dört nokta sekiz yazıyor bakın. Gayet güzel bir şey. Zaten ben bu Minaları uzun vade tutacağım arkadaşlar. yüz taneyi dört ay boyunca buraya kilitlesem herhangi bir şey değişmeyecek hayatımda. Bu yüz tane Mina'yı yüz yirmi gün boyunca buraya kilitliyorum ve beş tane Mina kazanıyorum. Şuradaki okuduğumu anladım diyorsunuz ve confirm'e başlıyorsunuz. Eğer altmış günde yüz tane Mina kilitlemek isterseniz arkadaşlar bakın yüz tane yazdım. Bu sefer de bir nokta dört tane veriyor. Siz de Binance borsasındaki tuttuğunuz coinleri bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Çok güzel, çok basit bir kazanç sunuyor bizlere. Lütfen bu tarz videolar için Coin Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın.